Samsun Çarşamba Havalimanı'na getirildi. Evet, İlkadım ilçesi Baruthane Mahallesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi Baba Ocağı'nda, Atakan'ın Baba Ocağı'ndayız. Çarşamba Havalimanı'na getirilen şehidin naaşı Kıranköy Mezarlığı'nda bulunan morga götürüldü ve sonrasında aile buraya gelerek yakınlarının yakınları tarafından kabul ediyorlar. Yarın Atakan Arslan'ın naaşı son kez baba ocağına getirilecek. Şu anda yayın yaptığımız noktaya burada helallik alındıktan sonra Samsun'un Çarşamba ilçesinde öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Salıpazarı ilçesinde defnedilecek şehit polis memuru Atakan Arslan'ın naaşı. Yarın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da cenaze törenine katılması bekleniyor. Bunu da dipnot olarak geçmek istiyorum. Evet değerli izleyiciler, Samsun Çarşamba Havalimanı'na getirildi. Şehit polis memuru Atakan Arslan'ın naaşı Diyarbakır'da düzenlenen törenin ardından baba ocağına getirildi. Kıranköy Mezarlığı'na doğru yola çıktı. Şu anda Kıranköy Mezarlığı'ndaki morga götürüldü şehit polis memuru Atakan Arslan'ın naaşı. Şu anda Arslan'ın baba ocağının önündeyiz. Yarın helallik alınmak için Atakan Arslan'ın cenazesi son kez getirilecek baba ocağına ve sonrasında öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Salıpazarı ilçesinde defnedilecek. Yarın az önce de belirttiğimiz gibi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da katılması bekleniyor şehit polis memuru Atakan Arslan'ın cenaze törenine. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar buradan değerli izleyiciler.